Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün bursluluk sınavı Kasım ayı çalışma programına geçmiş bulunmaktayız. Şöyle yepyeni defterimi göstereyim. Bu defteri sizlerle birlikte süsledim. Bu benim defter süsleme, iple defter süsleme iki videosuna bakabilirsiniz. Böyle çok güzel ve arada bir mesela derste canınız sıkıldığında falan bu iplerle oynayabilirsiniz. Ben mesela özellikle çok stresli olduğum zaman bu iplerle böyle böyle oynuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Belki de o yüzden yaptım. <laughs> Evet, dediğim gibi burada şu, görüyorsunuz. Kasım ayı bursluluk sınavı çalışma programı. İlk olarak yirmi altı Ekim'den altı Aralık'a kadarlık bir Kasım ayı takvimimiz var. yirmi üç Kasım'ı işaretlemişim. İşte YouTube'da üçüncü ayım diye. Şöyle zaten klasik her zaman her ay yaptığım bir takvim. Hiç uzatmaya bile gerek yok. Direkt şöyle geçiyorum. Burada ben bursluluk sınavında bir değişiklik yaparak sizlere motivasyon sayfası yaptım. Şöyle ilk olarak kendime doğru çevireyim bakayım. İleride hayatının daha güzel olması P U B G oynayarak değil, soru çözerek olur. Özellikle beşinci sınıfa giden arkadaşlar P U B G oynadığınızı biliyoruz. Son model telefon almak için son model soruları çözmek gerek. Bu biraz değişik olmuş. Önce almak istediklerinin listesini yap. Hmm. Almak istediklerim diye bir liste oluşturmuşum. Sonra onları elde edene dek durma. Bak bu güzel. Bu gerçekten insanı motive edecek bir şey. Almak istediğim ne var? İşte bir akıllı telefon olabilir, bilgisayar olabilir, dizüstü bilgisayar olabilir, laptop olabilir. Artık ne almak istiyorsanız güzel bir araba olabilir. İşte almak istediklerinizi yazabilirsiniz. Sonra da onları elde edene dek durma. Hani insan almak istediği şey gözünün önünde olursa ne olur? Onu elde etmek için çabalar. Ben de bundan yola çıkarak böyle bir şey yaptım. Onun dışında yine burada güzel motivasyon sözleri var. Şöyle bir tane okuyayım. YouTube kimsenin hayatını kurtarmaz ama çözdüğün sorular senin hayatını kurtarır. Evet, gençlerde bu YouTube açma sevdasıyla ilgili bir şey yazdım. Şimdi imrenerek izlediğin videodaki kişi vaktiyle çok çabaladı. Evet, şu anda mesela, e, en çok YouTube'da kimi izliyorsanız o da vaktiyle bu şu anda bulunduğu mertebeye gelene kadar çok çabaladı. İşte ileride keşke dememek için şimdi çalışman gerek.
İşte bu sınavı kazanırsan ileride daha büyük sınavlarda zorluk çekmezsin. Oyunda birinci olmak için verdiğin emeğin ve vaktin dörtte birini, bir ya da bir bölü dördünü diye yazmışım. Ben dörtte biri diye okuyacağım. Dörtte birini ders çalışmaya ayırırsan sonuca sen bile inanamayacaksın. Hayallerini ertelersen asla gerçekleştiremezsin. Önce kendine şunu sor. Telefon mu daha değerli, benim hayatım mı? Cevap senin geleceğin. Güzel bak. Bu, bu sözü ben yazdım, çok güzel. Aslında çoğu sözü ben yazdım da neyse. Ee, evet, bursluluk sınavı çalışma programının ilki. İlk olarak bu sayfayı, her iki sayfayı üçe ayırmışım. İşte Türkçe, sosyal, din bir sayfada. Hemen arkasında İngilizce, matematik, fen. Artık Türkçe'de hangi dersi çalışacaksın ya da kaç soru çözeceksin? Aklında Türkçe dersiyle ilgili ne varsa yazabilirsin ya da aynı şekilde sosyalle, işte dinle ilgili olabilir, İngilizce olabilir, matematik olabilir, fen olabilir. Hepsini yazabilirsin. Daha sonra haftam nasıldı? Fosforlu kalemle yazdığım için pek gözükmüyor olabilir arkadaşlar. Hemen göstereyim. Çalıştığım konular, hafta ertelediklerim, işte Türkçe, sosyal, din, İngilizce, matematik, fen. Geçiyoruz. Bir de bu hafta kaç soru çözdün? Türkçe, İngilizce, ondan sonra sosyal bilgiler, matematik, din ve fen. Daha sonra alttan haftam nasıl geçti? İşte ne kadar iyiyse ona göre boyayacaksınız. bir, iki, üç, dört tane çizmişim. Normalde beş tane çizerdim. Bu kez dört çizmişim. Sebebi yok. Sonra sayılarla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yazmışım. Evet, bu diğer hafta olduğu için şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle bursluluk sınavı öğrencileri, hoşça kalın, sağlıkla kalın ve video beğenseniz like atmayı, kanala abone olmayı da unutmayın.